Radyo, televizyon, gazete, dergi. Her bir şey meydanda, sergi var sergi. Esnafa çiftçiye koy peşin vergi. Uyan Türk evladı, uyuma uyan. Otuz kupona alınmadı bu vatan. Taksitle araba, taksit taksit ev. Enflasyon kudursun, dev olsun dev. İstersen küfür et, istersen sev. Uyan Türk evladı, uyuma uyan. Otuz kupona alınmadı bu vatan. Sınavı düşünme, kitabın bizden. Bedava deneme sınavın bizden. Yarı çıplak hatunlar, son avın bizden. Uyan, uyan Türk evladı, uyuma uyan. Otuz kupona alınmadı bu vatan. Bardak, tabak, oyuncak, halı verdiler. Denizin dibinde yalı verdiler. Gül yaprağı gösterip çalı verdiler. Uyan, uyan Türk evladı, uyuma uyan. Otuz kupona alınmadı bu vatan. Fatih'e İstanbul, Yavuz'a Mısır. Yüz kupona kilim, kırk kupon hasır. Kuponla gelecek, kuponla gelecek ülkeye huzur. Uyan, uyan Türk evladı, uyuma uyan. Otuz kupona alınmadı bu vatan. En son hediyeyi kızlar tanıttı. Gümbür gümbür çalan sazlar tanıttı. Utanmaz, arlanmaz yüzler tanıttı. Uyan, uyan Türk evladı, uyuma uyan. Otuz kupona, otuz kupona alınmadı bu vatan. Kampanya dönemi, kampanya dönemi geldi geçiyor. Uyuma vatandaş, fırsat kaçıyor. Millet, millet çatır çatır kupon seçiyor. Uyan, uyan Türk evladı, uyuma uyan. Otuz kupona alınmadı bu vatan.
Her satırdan, her satırdan şiddet, nefret akıyor. Kalemler, kalemler bölücü tohum ekiyor. Ekranlar salyalı, pislik kokuyor. Uyan, uyan Türk evladı, uyuma uyan. Otuz kupona alınmadı bu vatan. Makyaj, giyim, kuşam bunların işi. En sağlıklı yaşam bunların işi. Siz emredin paşam, bunların işi. Uyan, uyan Türk evladı, uyuma uyan. Otuz kupona, otuz kupona alınmadı bu vatan. İhtilal yaparsın, gençleri atarsın, manşet atarlar. Nü resim yaparsın, topa tutarlar. Hangisini saysam, hangisini saysam katar katarlar. Uyan, uyan Türk evladı, uyuma uyan. Otuz kupona alınmadı bu vatan. Demokrasi, laiklik, insan hakları. Örtüyle başladı ilk yasakları. İrtica geliyor son tuzakları. Uyan, uyan Türk evladı, uyuma uyan. Otuz kupona, otuz kupona alınmadı bu vatan. Laiklik, şeriat kavgası bitsin. Ülkeme duyulan bu nefret yetsin. Sevmeyen şerefsiz defolsun gitsin. Uyan, uyan Türk evladı, uyuma uyan. Otuz kupona, otuz kupona alınmadı bu vatan. Görüntü, görüntü Kemalist, aslı komünist. Hesaplar çok ince, tam oportunist. Bunlar, bunlar hem yalaka hem kapitalist. Uyan, uyan Türk evladı, uyuma uyan. Otuz kupona alınmadı bu vatan. Atatürk maskesi, işin yapısı. Atatürk'e kurban olsun hepsi. Bizim ulan, bizim ulan memleketin tapusu. Uyan, uyan Türk evladı, uyuma uyan. Otuz kupona alınmadı bu vatan. Deniz Türkiye'li, ön kuzu Türktü. Ay yıldız bayrağı, ay yıldız bayrağı en büyük farktı. Evita sevenler ülküden korktu. Uyan, uyan Türk evladı, uyuma uyan. Otuz kupona alınmadı bu vatan. Kılıç kıran Özmen dağda gezmedi. Karakol basmadı, huzur bozmadı. Beş bin şehit, beş bin şehit verdim, kimse yazmadı. Uyan, uyan Türk evladı, uyuma uyan. Otuz kupona alınmadı bu vatan. Her gün, Her günüm cenaze, her günüm şehit. Çektiğim acıya, çektiğim acıya yaradan şahit. Bunların sebebi, bunların sebebi Şam'da bir it oğlu it. Uyan, uyan Türk evladı, uyuma uyan. Otuz kupona alınmadı bu vatan. Kimine, kimine Rusya'da bedava tatil, bedava dinamit, bedava fitil. Çatlıya gelince, çatlıya gelince faşist bir katil. Uyan! Uyan Türk evladı, uyuma uyan. Otuz kupona alınmadı bu vatan. Düşman gelmiş, kapımıza dayanmış. Dört yanımız kampanyaya boyanmış. Kutuplara yaz gelmiş. Kutuplara yaz gelmiş, bak onlar da uyanmış. Uyan, uyan Türk evladı, uyuma uyan. Otuz kupona alınmadı bu vatan. Çanakkale, Çanakkale hiç kampanya görmedi. Dumlupınar, Dumlupınar kampanyaya girmedi. Kocatepe, Kocatepe mega kupon vermedi. Uyan, uyan, uyan Türk evladı. Uyuma uyan. Otuz kupona, otuz kupona alınmadı bu vatan.